enerji. Eğlendiriyor beni dedikodularınız. Yüzüme gülüp ardından konuşmalarınız. Ne gözünü sutar ne de Çekemeyenler parti kursa kazanırsınız. Görüyorum her başında taklidimi. Utanmadan bir de Hadi bas geri, Takdir etmek isterdim bu vizyonsuz azmini Yüzde yüz enerji bu nasıl bir sinerji Tek tek ediyorum heterlarıma alerji Umumda mı değil iş, hanginiz ikinci Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji Yüzde yüz enerji bu nasıl bir sinerji Tek tek ediyorum heterlarıma alerji Umumda mı değil iş, hanginiz ikinci Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji Kalite gör sayemde Okunmaz hesamende Adımın geçtiği hiçbir yerde Ağzınla kuş tutsan İstahareye atsan Cüm'ün kadar yer yakarsın Canıma ateş olsan İkinci bir şansım belki de olurdu Milyarda bir olsa da Hindistan'da da olsan Yüzde yüz enerji bu nasıl bir sinerji Tek tek ediyorum etelerim alerji Bunda mı değil? Ya bana şarkı. Olur aşkım Bir de o zaman enerji Yüzde yüz enerji bu nasıl bir sinerji Tek tek ediyorum etalarıma alerji Unumda mı değil hiç, hanginiz ikinci Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji Yüzde yüz enerji bu nasıl bir sinerji Tek tek ediyorum etalarıma alerji Unumda mı değil hiç, hanginiz ikinci Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji Yüzde yüz enerji

Bak nasıl geldi enerji